Merhabalar, ismim Emre Duras. TYT 789 sayısal 3177. oldum 2023 yks sınavında. Canlı dersler benim günümü programlamamı sağladı aslında. Okuldaki hocam bazen konuyu benim anlayacağım şekilde anlatmıyordu ya da güzel anlatmıyordu işte. Burada Pakodemy bana yardımcı oluyordu yan bir kaynak olarak. Onun haricinde bu canlı derslerde hocalar konuyu anlattıktan sonra öyle havada kalmıyor konu. Soru çözüm videoları da yapıyorlar. O soru çözüm videoları konuyu pekiştirmemde çok yardımcı oluyor bana. Pakodemy'deki sorular da çok çeşitli. 400 bine yakın soru var. Soru kütüphanesi çok geniş ve soru olsun diye konulmuş sorular değil de gerçekten kaliteli sorular var içerisinde. Benim TYT netlerim AYT netlerime göre hep daha iyiydi. TYT başlamıştım ve Pakodemy ile başlamıştım TYT'ye. İlk yaz kampıyla başlamıştım 11. sınıfın sonunda. Yani çok önceden çalışmıyordum aslında. Pakodemy burada güzel bir şekilde benim TYT netlerimi arttırdı. 12. sınıfın başında 100 net civarı yapıyordum Pakodemy sayesinde. O yazı çok iyi değerlendirmiştim. Pakodemy sayesinde bu AYT konularım sınavdan çok daha öncesinde bitmişti. Biz biraz şanssızlık yaşadık. İkinci dönem konuları kalktı ama Pakodemy hızlı bir şekilde kendini yeniledi, güncelledi. Yani bu bakımdan da zaman kaybetmemiş olduk. Sorular güncellendi. Eski sorular çıkmadı karşımıza. Pakodemy sorularını sürekli güncelliyor. 2023 tarzı sorular, ÖSYM tarzı sorular sürekli yenileniyor. Yeni nesil uzun sorular, o zor soruları, analiz soruları, böyle daha zor sorular Pakodemy kütüphanesinde var ve çok sayıda var. Düellolarla konuyu öğrenmek aslında daha da kolaylaşıyor. Biz arkadaşlarımızla akşamları, ben yurtta kalıyordum. Yurtta akşamları toplanıp beraber düello yapıyorduk. Birbirimizi denk getirmeye çalışıyorduk. Sözel konularda düellolar daha da yardımcı oluyor. Çünkü sözel konuları daha çok soru çözerek, okuyarak pekiştirmemiz gerekiyor. Düelloda da soru çöze çöze hem eğlenceli bir şekilde soru çözmüş oluyoruz. Pakodemy sözel konular için daha güzel bence. Çünkü sözel konularda gerçekten böyle hani oturup da soru çözmek can sıkıcı olabiliyor. Bu bakımdan yani çeşitli konularda hızlı geçiş olanakları, düellolar, canlı dersler, Pakodemy'nin seçenekleri çok. Kendi testlerimizi, kendi denemelerimizi Pakodemy ile oluşturabiliyoruz. Mesela zor bir deneme çözmek istiyorsanız eğer konulardan zorluklarını istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ben zaman zaman kendi denemelerimi oluşturdum bu şekilde. Türkçe'de mesela diyelim ben bu denemenin Türkçesini zor yapmak istiyorum deyip de Türkçe sorularını zor ekleyip, matematiği orta ekleyip, feni zor ekleyip bu şekilde kafanıza göre istediğiniz şekilde oluşturabiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı var burada. Oluşturduğunuz denemeyi sadece siz çözmek zorunda değilsiniz. Denemeyi paylaşabiliyorsunuz. Mesela çok güzel bir deneme oluşturduğunu düşündüğünüzde onun kodunu alıp da arkadaşınıza atarsanız eğer arkadaşınız da o denemeyi çözebilir. Deneme çıktılarını da alabiliyorsunuz aynı şekilde. Ben kağıt kalemle çözmeye alışıktım doğal olarak geçmişimde hep öyle çözdüğüm için. Pakodemy'deki soruların da denemelerini de çıktılarını alarak çözdüm. Sayısalda eğer illa da kalem kağıt kullanmanız gerekiyorsa, çözmek istiyorsanız o şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Her testin çıktısını almak çok kolay. Tek tuşla çıktı alınıyor. Pakodemy uygulamasında girdiğinizde ana sayfada bir çark sembolü var. Çarkı çevirdiğinizde size kazandığınız puanların, çekiliş haklarının çarpanları çıkıyor. Mesela ben diyelim o gün 2 saat ders çalışmak istiyordum. Pakodemy'ye girdim, çarkı çevirdim. Bana 3 saatlik çıktı. O 3 saati beni motive ediyordu aslında. Daha fazla ders çalışmama yol açıyordu. Bunun sayesinde ben daha çok soru çözüyordum ve sorulardan daha çok çekiliş hakkı kazanıyordum. Bir keresinde çekilişten <laughs> 750 liralık bir alışveriş uygulaması kodu kazanmıştım. Arkadaşlar çok kıskanmıştı o zaman. Tabii bu durum arkadaşlarımız arasında bir rekabete yol açtı. Pakodemy'yi alanlar oldu sırf bu yüzden çark <laughs> çevirebilmek için. Uygulama sizi soru çözmeye yönlendiriyor. Sizi soru çözerken motive ediyor, destekliyor. Aynı şekilde arkadaşlarınızı da destekliyor. Netleriniz çok hızlı bir şekilde artıyor bu yüzden. Pakodemy uygulamasında Türkiye genel denemeler oluyor.
Ve bu Türkiye genel denemelere katılım çok yüksek. O bildiğimiz ünlü markaların denemelerine çok yakın katılımlar görüyoruz. Ve aslında bu sizin sıralamanızla belirliyor. YKS sınavında yaptığım sıralama bu denemelerde yaptığım sıralamaya çok benziyordu. Netler de aynı şekilde benziyordu. Sorular ÖSYM tarzına çok uygun olduğu için diğer öğrenciler de aynı netleri yapıyor sonuçta. Sizi çok güzel motive ediyor bu durum. Sonuç olarak TYT 700. olarak, AYT 3000. olarak Pakodemy benim derecemde çok yardımcı oldu bana. Ve aklınızda soru işaretleri varsa eğer almak istiyorum istemiyorum diye gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çok ekonomik bir alternatif.